Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde katıldığı gruplarda aldığı rollerin gerektirdiği hak ve sorumlulukların bilincinde hareket eder kazanımıyla derslerimize devam ediyoruz. Geçtiğimiz dersimizde rol, hak ve sorumluluk kavramları üzerinde durduk. Bugünkü dersimizde ise çocuk hakları üzerinde duracağız. Çocuk dediğimiz zaman 0-18 yaşına kadar olan bireyler aklımıza gelmektedir. Anayasamızda çocuklarımıza özel haklar bulunmaktadır. Çocuklarımızın fiziksel ve bedensel gelişimleri farklı olduğu için devlet tarafından ekstra haklarla korunmaktadır. Ülkemizde uygulanan çocuk hakları uluslararası yasalara uygundur. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na bağlı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 20 Kasım 1989 tarihinde Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni kabul etmiştir. Bu nedenle 20 Kasım Çocuk Hakları Günü olarak kutlanılmaktadır. Yasalar önünde çocukluğun sınırı 0-18 yaştır. Sözleşmeye göre kamusal ya da özel sosyal yardım kuruluşları, mahkemeler, idari makamlar çocuğu ilgilendiren tüm faaliyetlerde çocuğun yararını gözetmek zorundadır. Taraf devletler tüm çocukların yaşama hakkına sahip olduğunu kabul ederler. Çocuklar doğumdan sonra nüfusa kaydedilmek, vatandaşlık hakkını almak, anne ve babaları tarafından bakılmak hakkına sahiptir. Çocuk kendisiyle ilgili konularda düşüncelerini özgürce ifade edebilmelidir. Hiçbir çocuğun özel yaşamına, ailesine, iletişimine keyfi olarak dokunulamaz. Taraf devletler zihinsel ve bedensel engelli bireylerin saygınlığını güvence altına almak zorunda olduğu gibi toplumsal yaşama da etkin bir şekilde katılmalarını sağlayacak önlemler alırlar. Taraf devletler çocukların en iyi sağlık imkanlarından faydalanabilmesi için elinden geleni yaparlar. Bu sözleşmenin bazı maddelerini sizlerle paylaştık. Diğer maddeleri de anayasamız tarafından güvence altına alınmıştır. Ülkemizdeki tüm çocuklar hak ve özgürlüklerden faydalanma hakkına sahiptir.
Her ilimizde çocuk meclisleri seçilir. Bu meclislerde çocuklar kendilerini ifade edip haklarını öğrenebildikleri gibi demokrasi kültürünü de geliştirirler. Çocuk haklarının korunması için Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu, UNICEF, dünya çocuklarıyla ilgili araştırmalar yaparak zaman zaman raporlar sunmaktadır. UNICEF'in açıkladığı raporlara göre dünyadaki birçok çocuk temel haklarından mahrum kalmaktadır. Savaşlar, doğal afetler, yoksulluk gibi nedenler çocukların haklarını kullanmasına engel olmakta. UNICEF'te yaptığı çalışmalarla çocukların haklarının korunmasına dikkat çekmeye çalışmaktadır. Ülkemizde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı Sosyal Hizmetler Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Çocuk Hizmetleri İl Müdürlüğü aracılığıyla bazı haklardan yoksun kalan çocuklarımızın devlet güvencesiyle korunmasını sağlamaya çalışmaktadır. Bunun dışında birçok kurum çocukların haklarının korunması için önlemler alıp çalışmalar yapmaktadır. Siz çocukların da hak ve özgürlüklerini bilmesi haklarınızı korumanıza yardımcı olacaktır. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre bu sözleşmenin tüm çocuklar tarafından öğrenilmesi için devletler önlemler alırlar. Haklarını bilen, gerektiğinde kullanan etkin vatandaş olmanız dileğiyle. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.